Herkese merhaba. KlasFX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu öğle yayınına hoş geldiniz. Öğle saatlerinde aylık bazda Euro bölgesinde sanayi üretimi beklentilerin çok üzerinde gelmesiyle birlikte ve dünkü Powell'ın açıklamalarından sonra Mart ayının ilk faiz artırımı ile ilgili beklentileri biraz savuşturmasıyla birlikte dolar güçsüzleşmeye devam ediyor. bir on üç altmış seviyelerinin biraz üzerinde işlem görmekte olan Euro dolar paritesinde bir on üç altmış sekizin üzerinde günlük kapanış bir on üç doksan dört ve bir on dört altmış beş seviyelerine getirebilir. bir on üç altmış sekizin aşağısında kalmaya devam ettikçe de bir on üç sıfır sıfır seviyelerini takip ediyor olacağız. Sterlin tarafı da aynı şekilde zayıf dolardan faydalanmaya devam ederek bir otuz yedi seviyelerine kademeli yükselişini şimdilik sürdürüyor. bir otuz beş doksan altı üzerinde kapanışlar devam ettikçe bir otuz yedi otuz iki seviyesini takip edebiliriz. Tekrar bir miktar gerilemeyle birlikte bir otuz beş doksan altının aşağısında bir günlük kapanış bir otuz dört otuz üç seviyelerini bizlere hedefletebilir. Türk lirasında son üç dört gündür yatay bant aralığından kurtulamıyor ve on dört seviyelerinin biraz aşağısında fiyatlanmaya devam ediyor. Bir miktar geri çekilmeyle birlikte on üç elli dokuz on üç kırk beş seviyeleri hedeflenebilir. Fakat on üç doksan üçün üzerinde günlük kapanış gelirse de on dört yirmi dört ve on dört kırk üç seviyelerini takip edebiliriz. Bir miktar doları zayıflatan açıklamalarla birlikte Powell'ın açıklamalarından sonra ons altında kademeli de olsa yükseliş devam ediyordu. bin sekiz yüz yirmi seviyelerini gördükten sonra bugün itibariyle TÜFE verileri çok çok önemli olacak. Beklenti üzerinde TÜFE verileri tekrar enflasyon riskiyle birlikte değerli metale talep artışında yardımcı olabilir. Bunun olması halinde de bin sekiz yüz yirmi yedi, otuz üç ve otuz sekiz seviyelerini hedefleyebiliriz. Beklentiler altında kalacak bir TÜFE verisiyle enflasyon oranıyla birlikte tekrar geri dönüşlerde bin sekiz yüz on bir, bin sekiz yüz üç ve bin yedi yüz doksan beş seviyelerini takip edebiliriz. Omikron varyantı endişelerinin tekrar piyasaları endişelendirmemesi gerektiğiyle ilgili petrol analizleri gelmeye devam ederken iyimserlik sürüyor ve rekor seviyelere tekrar yaklaştığımızı görüyoruz. seksen iki seviyelerine dayandığımız görüntüyle birlikte seksen iki on altı şimdilik önemli direnç seviyemiz olacaktır. Kırılması halinde seksen dört otuz beşi takip edebiliriz. Bir miktar e, kar satışları gelirse seksen yirmi ve yetmiş sekiz otuz iki seviyelerini takip ediyor olacağız. Dünkü iki gündür sert düşüşün ardından dünkü toparlanmanın bugün de devam ettiğini söyleyebiliriz. Öğle satışlarında kısmi olarak geri çekilme görülse de on altı bin seviyelerine DAX tarafında yakın seyrediyoruz. E, sanayi üretimi kısmi de olsa Euro bölgesinde Almanya'yı da bir miktar yukarı yönlü hareketlendirdi diyebiliriz. on beş bin dokuz yüz yirminin üzerinde günlük kapanış gelmeye devam ederse on altı bin iki yüz on beş seviyesini takip edebiliriz. on beş bin dokuz yüz yirmi altında kapanışlar da on beş bin altı yüz beş seviyesine bizleri getirebilir. Son olarak Bitcoin tarafında önümüzdeki hafta A B D tarafında Bitcoin regülasyonu ile ilgili düzenlemeler geleceği haberleri şimdilik pozitif yansıdığını söyleyebiliriz. Halihazırda kırk üç bin seviyelerine yakın seyrediyoruz. kırk üç bin dokuz yüz yirmi önemli direnç seviyemiz, kırılması halinde kırk altı bin yüz ve kırk sekiz bin yüz altmış seviyelerini takip edebiliriz. kırk üç bin dokuz yüz yirminin altında kalmaya devam ettikçe de kırk bin, otuz sekiz bin yedi yüz yirmi ve otuz altı bin seviyelerini takip edebiliriz. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.